Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Cengiz de e, stüdyoda.
Evet.
Hı hı, merhaba.
Merhaba.
Mesut Tarhan'ın ölümünü konuşmaya devam ediyoruz.
Eyvallah.
Evet, Mesut'u sever miydiniz?
Ya Mesut benim babamın bacısının oğlunun oğlu. Mesut benim yani yedik içtik ben bu adamla ya yattım kalktım ben bu adamı unutamam. Unutamam ya.
Severdiniz ha? Şöyle mikrofonu şöyle bir yapsanız biraz daha.
Bunu mu?
Şöyle sağ taraftan. Ercan gel. Ha, tamam düzelt. Ha, tamam biraz aşağı kaymış da o yüzden. Abdullah Bey, siz şimdi ne demiştiniz? Biz bu e, Mesut Tarhan'ın yirmi beş yaşında gencecik Trabzon'da ölen Mesut Tarhan'ın ölümünü günlerce konuştuk. Burada herkes çıktı, anlattı. Savcılar çok yakından takip etti. Sonra bu olay ne oldu? İş kazasından cinayet dosyasına alındı.
Cinayet, cinayet.
Ha? Şüpheli ölüm olarak.
Bu şimdi bak ben size bir şey diyeyim.
Ha. Sonra
Bunu yüzde, yüzde bin kişiye sorsan yüzde bin kişi bunu cinayet der. Ama herkesin kestiği parmak kanar, adaletin kestiği parmak Allah'ın izniyle kanamaz.
evet.
Şimdi diyor alim düşmanın olsun diyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bu dünyada bak ben size bir şey sorayım.
Abdullah Bey,
Bak bak
Tamam, bütün atasözleri
Abdullah Bey, yok, laf kalabalığı yapmasak mı?
ben bir şey sorabilir miyim? Bu dünyada ölüm var, ölüm. Şu ölümü Allah için bir düşünelim. Yarın öldüğünü ne yıktın ne olacak?
Laf kalabalığı yapmayalım olur mu?
Var mı bilen?
Abdullah Bey, laf kalabalığı yapmayalım.
Tamam, tamam.
Sorduğumuz soruya cevap alayım ben.
Vereyim. Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı? Şimdi Mesut belki bir keser vardı ya inşaatta kaybolan. Herkes bir anda o keseri konuşmuştu.
Evet. Evet.
Keser ortada yoktu. Sonra bir anda siz çıktınız, dediniz ki ya keseri Aydın geldi benden aldı dediniz. Sonra biz o keserin üzerine konuştuk.
Evet konuştuk.
Dedik ki aradan bir yıl geçse bile keserin üzerindeki D N A örnekleri bulunur, çıkartılır dedik.
İnşallah, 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 inşallah. Yeri göğü yaradan Allah inşallah. Çıksın ya, haksız çıksın meydana ya.
Dur. Tamam, o keserle belki Mesut öldürülmüş hani olabilir ya, bunları konuşuyoruz hep, ihtimalleri de değerlendiriyoruz.
Evet.
Çünkü Mesut'un burasında kırık var ya, şurasında biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bak tam burasında.
Evet, evet.
Şimdi buraya o keserle vurulup aşağı atılmış olabilir. Bir yanda da o keser kayıptı. Keseri siz ortaya çıkardınız.
Evet.
Ya bir dakika, siz günlerdir konuştuğunuz keser bende, Aydın bana getirdi dediniz. Sonra bu olay bir anda cinayete dönünce siz eyvah O keser bu keser değil, ben yalan söyledim dediniz. Niye böyle bir ağız değişikliğine gittiniz?
Bak şimdi ablacığım.
Ama sakın maniler, atasözleri, geçmiş, <laughs> laf kalabalığı istemiyorum. Bu sorunun cevabını istiyorum.
Heh.
Ha, alayım.
Şimdi bak şimdi e, şimdi benim Mesut Tarhan'la benim yaşadığım hayatı sen bilmezsin. O, o da bilmez, o da bilmez.
Tamam, Mesut Tarhan'ı çok seviyorsunuz.
Seviyorum. Bak şimdi ha diye Mesut Tarhan ölmeden önce akşamla yaşlı arasında bana telefon etti.
Tamam, tamam. O, o soru o değil. O soru o değil.
Abla göre neredesin dedi. Dedim evdeyim dedim.
Yok, soru o da değil. Soru o değil.
Dinle bak.
Hayır, hayır. Ben tam sorumun cevabını istiyorum. Sen dedin ki, o keser bende dedin.
Evet ben de.
Ha, o keseri Aydın bana getirdi dedin. Mesut'un o kayıp keseri dedin.
Ama ben size başlangıcı bir anlatayım.
Sonra, dur, hayır, hayır, ben sorumun cevabını istiyorum.
Benim lafım bitsin.
Ne oldu da bu olay cinayete döndükten sonra o keser, hayır ben yalan söyledim, hiç öyle bir şey yaşanmadı dedin. Neden ağız değişikliği yaptın?
Ya Aydın şey e, Sadullah getirdi.
Aydın sana o keseri getirdi.
Şimdi bak şimdi.
Ha, bak getirdi değil mi?
Ha.
Tamam.
Evet getirdi.
Niye peki ben yalan söyledim dedin? Getirmiş işte.
Şimdi ben e, Acı Su'ya gittim. Biz Acı Su'ya ben günde iki, iki sefer gidip geliyorum. Acı Su'ya yani.
Tamam, boş ver orayı.
Orada baktım e, Sadullah gelmiş oraya şey. Neydi ustanın ismi?
Hı?
Sadullah.
Sadullah.
Hı.
Dedi gel buraya gel dedi. Bana gittim selamünaleyküm aleyküm selam dedi. Çay içer misin? İçerim dedim.
Hı.
Çay söyledik, içtik, bir bardak daha içtik, iki bardak çay içtik. Dedim ki bak
Sa Sadullah'la da görüşmen de enteresan olmuş. Tamam, devam et.
ama biz bunu iş kazası biliyoruz. Bu cinayet. Allah gözlerini kör etsin ya. Allah'ın laneti üzerine olsun.
Devam et, devam et. Orayı bırak şimdi.
Bu cinayet ya.
Tamam, cinayet.
Tamam, Sadullah geldi. Acı suda çay içiyorsunuz.
Geldik oturduk böyle çay içiyoruz. Dedi ki bana ne var ne yok yukarılarda köylerde dedi. Hiçbir iyilik dedim, güzellik dedim. Tuncay ne yapıyor dedi. Tuncay Tarhan dedim. Tuncay Tarhan dedim evden kapıya çıkmıyor dedim. Dedim ki ya bak dedim bunlar bir aydır televizyonda kaldı. Yani bu bizimkiler için. Git dedim bunu sen televizyona çık anlat. Ya bu doğruları konuşun dedim ya.
Sadullah mı dedin?
Sadullah'a dedim.
Tamam.
Sadullah da bana dedi ki ne?
Hı.
Ben dedi bir avukat tuttum dedi. Benim dedi avukatla kendi aramda dedi bir anlaşmam var dedi. Ben dedi kanala çıkarsam dedi ben orada yanarım dedi.
Niye yanarmış?
Yanacak nesi varmış?
Ben orada yanarım dedi. Ya
Ne demek?
cinayet demek. Ben orada yanarım diyor. Oraya eğer kanala varırsam diyor. Sen diyor keser mesela ya bir bindik sonra arabaya gidiyor. Sen diyor keser olayını kapat diyor.
Peki o zaman
Ben kapatmayacağım bu keser olayını. Keser olayı Mesut Tarhan aldı. Aydın götürdü verdi bana. Şimdi bu kesedi kap şey diyorlar, özpes ediyorlar beni. Keser olayı çıkacak Aydın'ı, Sadullah.
Sadullah Abda kaç kişi çalışıyor?
Keser doğru mu şimdi yani?
Keser doğru.
Aydın, Aydın mı? Bir dakika dur. Aydın mı sana o keseri getirdi?
Başa döndü, doğruya döndü.
Aydın götürdü.
Getirdi.
Ha o akşam, o akşam şey verdim.
Ha, Mesut öldükten Mesut
Doğruya döndü şimdi, doğruya döndü.
Şimdi
Evet, Anlar abla.
öldükten sonra Aydın sana keseri verdi mi?
evet, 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 evet verdi, verdi.
E peki niye daha önce...
Doğruya dön.
Bir dakika.
Aydın buraya, Aydın buraya gelecekti. Telefon açtım. Aydın buraya geliyordu. Aydın'ı engellediler, susturdular Aydın'ı.
Fulya üç
Peki sen...
Öyle bir şey yok.
gün önceye sor.
Bir dakika, bu çok önemli.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Aydın'ı susturdular.
Aydın'ı susturdular dedi.
He.
Be- beraber aradık. Ber yo, beraber aradık Fulya Hanım.
Gelecek de Aydın'ı susturdular dedi.
Beraber aradık komutanı.
Aydın buraya geliyordu. Aydın'ı Trabzon'dan şey, engellediler. Kim sustu artık? Sadullah mı susturdu?
Kim peki
Kim
Babası.
engelledi?
susturduysa Allah'ın naleti üzerine olsun. Niye gelip burada konuşmuyor? Ben, ben eğer haksızım ben buraya niye geleceğim ya ben?
Ab
Mesut, Mesut benim.
Ben bir şey soracağım.
Ben bu adamın evinde yedim, içtim, yattım, kalktım.
Abdullah Bey kim engelledi?
Bak bir de şunu diyeyim bak.
Abdullah.
Buradan Mesut Tarhan'ın hanımına sesleniyorum. Berna'ya. Berna, Berna bir dünya güzeli.
Tamam otur. Güzel.
Bak Berna bunu duysun, istese şeysin sorun. Ben bu rahmetli adam askere gitti, harçlık verdim.
Ya bırak onları şimdi bak işimiz var bak şey sor.
Evlendi.
Dur dur.
Niye üç gün önce bize çıktın burada bar bar bağıttırdın beni.
Beni engellediler.
Dedin ki ben yalan söyledim. Şimdi niye ge- tekrar geriye döndün?
Bana dediler ki kardeşim bak bu keser olayı bir sene oldu dedi.
Ha, bunu söyle.
Bir sene, bir senedir dedi bunu dedi. Senin benim iki tane yeğenim geldi şeyden, İstanbul'dan. Bunu dedi bacın alır eline dedi, o alır.
Kim dedi sana? Gelinen aynı yere.
Ay Sadullah dedi.
Ha tamam bunu söyle işte onu söyle.
Sadullah demiş ki keser olayını kapat.
Kapat.
Kapatın bu şey, keser olayını dedi ya.
Ama keser olayını kapatırsanız siz yargılanırsınız.
Buyur.
Hem e, yalan beyandan hem resmi makamları yanıltmaktan. İyi ki keser olayını kapamadınız.
Ya benim kafam, benim kafam var ha, ben, ha bu keser olayından sonra bana iki yüz kişi telefon açtı, açıyor.
Kapasaydınız zararı size dokunurdu.
Ne dediler?
Herkes bir şey diyor, herkes bir şey diyor, kimi diyor cinayet diyor, kim öyle diyor, kimi diyor.
Tamam, şimdi doğru olan keser size geldi, Aydın tarafından getirdiler.
Şimdi bak.
Ne dediler? Bunu sakla mı dediler?
Ya kapatın ki şey bu olayı diyor. Engelliyorlar bizi.
Keseri unutsan sakın söyleme diyorlar.
Ha, kapat keseri diyor.
Neden?
Keser mesela.
Keserde bir şey mi var?
Ya, ya
Sence var mı?
Keser cinayet aleti olabilir mi?
Keserde bir dakika hanım. Keserde bir şey var mı sence?
var. Keser yüzde bin şüpheli.
Ne var? Ne var keserde?
Keserle mi öldürmüşler Mesut'u?
Ya anlatıyor.
Keserle öldürdüler tabii. Başka neyle öldürecekler bunlar bunu?
Nereden biliyorsun?
Ya buraya ben gittim bak.
Sadullah mı? Kim dedi sana bunu?
Ben ben iş yerine gittim. Ben bu cinayet şey, olay yerine gittim. Mesela oraya sordum, araştırdım.
Ha.
Dediler ki o gün dediler orada köy, gram, dövüş, kavga, köy, kıyamet birbirini yıkıyor dediler. Geldik buraya baktık dedi, Mesut böyle yatıyorlar dedi.
Nasıl yatıyormuş Mesut?
Hiç kimse yok. Yüzüstü yatıyormuş abla. Habla yüzüstü yatıyormuş habla yine ha.
Ha.
Habla yine.
O fotoğraf fotoğrafı da verin ekrana.
Ben, ya bakın ben şimdi bakın ben size bir şey anlatayım.
Ekrana verin.
Bak anlatma. Soru cevap
Olay burada.
Az dur adamı.
yapalım ya. Bir dakika dur azıcık bir soru cevap yapalım. Sen bize peki şey dedin. Bak çok önemli bir ayrıntı anlatıyorsun. Dedin ki ben onunla et dövdüm. Bu et dövdüm lafını sana kim söylettirdi?
Ya bana olaya kapa onu
Onu söyle bana. Soru cevap. Bırak şimdi.
Et satırla dövülür, keserle
Sadı
Ya değil abla. O şimdi biz orada anlattık ya. Doku örnekleri keserin sapında
Evet.
D N A
Et girer içine.
olabilir.
çıkar diye.
Ha, onun üzerine sen Çıktın televizyonda dedin ki bize hayır dedim ben onunla et dövdüm. Sana bunu biri söyletti. O et dövdü mü? Kim dedi sana?
Sadullah bana diyor ki kapat o olayı diyor.
Et dövdür dedi dediğim mi diyor?
Ha.
Et dövdü diye o söyledi.
Ya öyle de bir şey dedi, bir şey de kapat o olayı dedi bana.
Nasıl dedi? Tam o ayrıntı en önemli ayrıntı.
Gittik Beşikdüzü'ne, ben beni bıraktı şeyde, ben de Giresun'a gideceğim dedi.
Ya onu bırak şimdi. Bir şey
Et.
Keser olayını kapat demiş.
soruyorum. Bir dakika ya. Ya çok önemli.
Sana Sadullah mı dedi et dövüyordum dediği?
He.
Ha?
Ha Keser de orada daha.
Ha Sadullah mı dedi? Abdullah bu konuyu kapatın. E, röportaj vereceksen de ben o keserle et dövüyordum mu de dedi sana.
Öyle ha, bir şey de dedi bana.
Hah onu söyle bize. Bak bu çok önemli bir
Ben Keser'le
Yani çay içelim demiş, tembih
şey.
Tamam, Sadullah akıl vermiş yani kısacası sana, öyle mi?
evet. Geldi orada bana fetva veriyor.
Bunu ne tam olarak ne zaman söyledi? Ne zaman? Yani bizim bu televizyona çıktın hani ben yalan söyledim dedin ya. Ondan kaç gün önce söyledi bunu?
Aşağı ne zaman gittin Sadullah?
Aşağı
Sadullah'la ne zaman buluştun da dedi sana bunlara? Ustabaşı Sadullah.
Ya bizim televizyona çıkmadan ben yalan söyledim dedin ya kardeşim.
bir hafta önce, bir hafta önce.
Ha onu soruyorum ya.
Ha bir hafta önce.
Bir hafta önce. O mu seni çağırdı? Esas şimdi konuya gelelim.
Şimdi o Beşikdüzü'nden Acısu'ya gelmiş. Ben de Acısu'ya vardım. Beni çağırdı böyle. Gel de burada çay içelim dedi bana.
Telefon açtı mı sana? Gel ben buradayım.
Hayır, telefonu açmadı.
Ha tesadüf mü gördü seni orada?
Bende telefonu yok. Tesadüf.
Kahveler yakın ya.
Ha.
Kahve.
belki de yolunu bekliyordu.
Yok
Ha.
Sen, onu bekliyor.
kahveler.
Onu onu bekliyor.
Çünkü e, rutin bir hayatı var. Günde iki kere acı suya gidip geliyorum dedi.
Hmm.
Ben günde hani her, her gün gidip hani Acısu'ya gidip geleyim. Benim şeyim burası.
Peki
Oturup kalktığım yer burası.
Tamam.
Abdullah, peki Sadullah, ustabaşı Sadullah sana başka ne dedi?
Tamam.
Çünkü bu isimlerin söyledikleri çok önemli. Mesut Tarhan öldüğünde orada yeğeni Aydın'la ustabaşı Sadullah da vardı ya. Yani onlar o olayı görüp biliyorlar.
Evet.
Muhtemelen onlar bir kavgaya tutuşuyorlar bazılarının iddialarına göre. O yüzden Sadullah niye seni bu kadar sıkıştırdı? Çok merak ediyoruz. Sadullah sana başka ne dedi?
Ya işte oturduk çay içtik burada. Bana dedi ki ne işte köylerde ne var ne yok dedi. Ben de hiçbir yaramazlık yok dedim. Tuncay Tarhan ne yapıyor dedi. Dedim Tuncay Tarhan evden kapıya çıkmıyor dedim. Ben de ona dedim ki ne? Ya dedim bak dedim bunlar dedim bir aydır havada televizyonda kaldı dedim. Bunlar param perişan olduk dedim. Ya bütün dünya rezil olduk dedim.
Evet.
Ya sen dedim bu şey televizyona çık. Gördüklerini bildiklerini anlat, doğruları konuş gel git dedim. O da dedi ki bana ben dedi benim dedi ben bir avukat tuttum.
Hı.
Kendi ara avukatla ben de kendi aramda bir anlaşmam var dedi.
Hı.
Ben de o televizyona çıkarsam dedi ben orada yanarım dedi.
Peki sen sordun mu ya kardeşim bu Mesut niye öldü? Ustabaşı sensin o inşaatın sorumlusu. Bu çocuk niye öldü?
İşte iş
Ben çok severdim Mesut'u diye sormadın mı?
iş kazası dedi bana. Ya şu çocuğu var ya şey etme, vallahi ağlasım geliyor benim. Ben bunu gördüğünü böyle ben yani şey oldum yani psikolojim bozuldu benim yani.
Yani gidemiyorum ki.
Ne dedi Sadullah sana? İş kazası mı dedi?
İş kazası bu iş diyor yani üstüne gitmeyin diyor.
Düşmüş mü diyor.
He.
Niye üstüne gitmeyin diyor.
O iş kazası diyor, kapatın diyor. Ne bileyim ben.
Görmüş mü peki düştüğünü Sadullah?
Ya o artık o, ama her şeyi Aydın biliyor. Aydın buraya geleceği babası babası mı engelledi? Ee, yoksa Sadullah mı engelledi? Onu bilemiyorum.
Hmm.
Ben gözümle görmeden onu da bilemem yani.
Tabii biz ama şimdi senin laflarına Dinlediğimiz laflara göre hareket edemeyiz. Çünkü bize çıktım burada ben yalan söyledim. Şimdi doğru Sadullah'ı da şeyde bırakmayalım
Yani şimdi evet ne kadar doğru söylüyor.
Bir de Hülya abla diyor ki e, Tuncay Tarhan, Tuncay Tarhan'ın yanına zaten bunun yanına arabayı bırakırmış.
yani burada. Yani onun da bir şeyi var.
Tuncay Tarhan'ın yanına yiyecek taşırmış.
Evet.
Abdullah Bey kendisi öyle söyledi.
Şimdi e, akşamla yas arası.
Tuncay diyor ya benim yanıma Sadullah hiç kesinlikle gelmedi diye. Devamlı yiyecek taşırmış Tuncay'ın evine
Bunlar
Tuncay'la
Sadullah.
görüşüyorlar.
Sadullah Bey samimi mi?
Ya şimdi e, akşamla yas arasından sonra geliyorlar bazı.
Ah.
Öldükten sonra geliyordu. Bizim evin başına çekiyorlar abi. Benim evin başına çekiyorlar da. Ama ben iş kazası biliyorum bunu.
Görüşüyorlar yani.
Çekiyorlar abi. Diyordu ki işte abla arabamı kolla diyordu. Arabam yanar manar sana emanet diyordu. Ben de tamam diyordum.
Abdu Abdullah sen peki ustabaşı Sadullah ya bu olay bir cinayet e, dediğinde o sana kızıyor muydu? Ne cinayeti kar?
Ben cin, ben cinayet bana iş kazası, biz köyde iş kazası biliyoruz.
Tamam.
Sonradan çıktı bu cinayet olayı.
Ama kendi kanaati ve bu keser olayıyla cinayet bu diyor.
Şimdi bunu yüzde, yüzde bin kişiye sorsan, bak şimdi akıl var, mantık var. Yüzde bin kişiye sorsanız, yüzde bin kişi diyecek ki bu cinayet diyecek. Şimdi yüzde bin kişinin dediği mi olacak, beş kişinin dediği mi olacak?
Tamam Abdullah.
Biz havada şimdi elli, elli kişiyik, yüz kişiyik. Havada yüz kişinin ne yaptığını, yüz
Doğruyu adalet söyleyecek.
Allah
kişinin ne ettiğini
Ya bak
o kes son otuz
al,
A-
saniye.
herkes bilmiyor mu? Biliyor.
Abdullah bizi hep böyle var ya bir lafın altından sokuyorsun öbür taraftan çıkıyorsun bizi yönlendirmeye.
Yok ama en sonunda diyor ki evet o keseri Aydın bana getirdi
Ama konuşacağız yani. Böyle olmaz.
Hayır, en başa döndü.
diyor.
Tamam.
Söylediğini, itirafını yeniledi.
Dur.
Yaptı, yaptı da şimdi sorulara cevap.
Yarın devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.